Be strong.
Evet, herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün güzel bir şey yapacağım.
Bugün çok kötü bir gün bence.
<laughs> Niye kötüymüş? Kazanana gayet iyi.
Ben kaybedersem ne oluyor?
Evet arkadaşlar, bugün ama videoyu yanlış açtık. Şimdi yeni izleyenler olacak. Ben Sude.
Aynen. Ben de Tuğberk.
Evet, bugün şöyle bir şey yapacağız. Şu anda Apple mağazasına gidiyoruz. Almamız gereken bir şey var. Aslında iki şey var. Hatta dört şey var. Alacağız ama kimin ödeyeceği belli değil. Hangimizin ödeyeceğine karar vermedik. Biz de şöyle bir şey.
Ya ben kendimi şanslı hissediyorum açıkçası. Ben ödemem kesin. Garanti sen ödersin yani.
Tamam.
Bugün çok şanslıyım çünkü.
Şimdi gideceğiz bakalım. Kimin ödeyeceği belli değil. Orada alacaklarımızı aldıktan sonra belki fazladan bir şey alırım. Çünkü ben kazanacağım. <laughs>
Fazladan. Bir dakika, öyle bir şey yok.
Sonra
İhtiyacımızı alacağız sadece.
bakarız artık.
Çünkü kaybetme ihtimalim de var.
Neyse işte. Ondan sonra kimin ödeyeceği belli değil. Bakalım orada ödemeyi bir yolla yapacağız. Şimdi gidiyoruz.
Bence taş kağıt makas oynayalım, öyle yapalım.
Tamam, taş kağıt makas en kolayı zaten.
Çünkü sen kaybediyorsun taş kağıt makas. <laughs>
Bu gerçekten bir yalan. Her neyse.
Hayır, taş kağıt makas hep sen kaybediyorsun. Yani ben kazanacağım. Sana şey yapacak.
Ne sallıyor bu? Evet. Öyle.
Evet, çok heyecanlıyım ya.
Bakalım. Şimdi ben de bayağı heyecanlıyım. Çünkü uzun zamandır almak istediğimiz bir şeydi.
Vallahi.
Bugüne kısmetmiş, alacağız yani ama ben ödemeyeceğim tabii ki.
Bakacağız şimdi, neyse. Şimdi konuşmayalım bunları.
Göreceğiz.
Gidince konuşuruz.
Ben hep büyük konuşunca başıma geliyor.
Sen bir şey yap, hazırla. <laughs>
Tamam, bakacağız artık duruma göre.
Ödemen gereken fiyatı biliyorsun değil mi?
Sen biliyor musun nasıl?
Yani tam bilmiyorum ama yani tahmini olarak bir 15 falan.
Arkadaşlar yaklaşık olarak hesabımıza aynen 15.000 16.000 gibi bir şey tutuyor alacaklarımız. Şimdi bakalım, gidiyoruz artık. Kısmet. Çıkası varsa benden çıksın.
Hesapta.
Ay, mikrofonum uçtu.
Oo.
Neyse.
Yok yok, mikrofon <laughs> almak zorunda kalmayalım biz.
Evet. Bir de mikrofon lazım oldu şu anda arkadaşlar, kırıldı. Bir de aşkım mikrofon, sana zahmet.
Ben almam mikrofon falan.
Mikrofon, mikrofon her zaman.
Kime kaçarsa o alır.
<laughs> Şimdi bakalım gidiyoruz, orada görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Ben ne yapayım?
Evet, şimdi yolda Troy mağazasını aradık.
Evet. Ama sen bir maskeyi tak da bir de ceza <laughs> girmesin.
Komik ya. Ne yapayım yani, konuşurken böyle samimi olmuyor ki maskeyle.
Olsun.
Samimiyet önemli.
Yine de insanlara maske takmayı teşvik etmen lazım.
Her neyse. Konumuza gelebilir miyiz? Troy mağazasını aradık.
Yani Troy'da bulamadık.
Kalmamış orada istediğimiz renklerde ve modelde.
Biz de şimdi vatana bakmaya gidiyoruz.
Aynen, şimdi Vatan'a gidiyoruz.
Bakalım.
En yakınımızda orası var. Orada da yoksa artık bakacağız bir yerlere. Gideceğiz. Hadi bakalım. Şu anda Vatan'a geldik. Rose Gold'u mevcut. Keyboardları da mevcut.
Benimki yok ya. Gök mavisi yok ya.
Ama Tuğberk gök mavisi istiyor. O yok şu anda.
Yanlış anlaşılmasın. GÖK yani gök. Aşkım maskeden çok yanlış anlaşılıyor. Gök ya.
Ya. Neyse işte bakalım diğer yakın mağazalarında mevcut mu onu soruyoruz. Felakette bir yağmur var şu anda. Yani gideceğimiz yere gidemiyoruz da.
Islandım.
Of, çok ıslandık. Yakın diye buraya geldik yürüyerek ama.
Aşkım yağmur daha da fazla.
Aynen. Neyse bakalım, bekliyoruz şu anda. Evet, şu anda Tuğberk karar verdi.
Evet, vatanda bulduk şu anda.
Aslında gök mavisi istiyordu ama yok. Yani bu yağmurda da bir yere <laughs> gidemeyeceğimiz için uzay grisi miydi?
Uzay grisi var. Ben de rahatım, onu aldım. Aynen.
Evet.
Aynen, uzay grisi. Space gri diye geçiyor. Zaten arkasına kılıf geleceği için pek bir problem olmayacak.
Space gri. Aynen, arkası zaten kılıflı kullanıyoruz. Kılıfsız kullanmayacağımız için sıkıntı olmayacak.
Aynen.
Öyle ben Rose Gold.
Şimdi taş kağıt makas hususuna geçelim de kime çıkacağını.
Rose Gold var. Aynen, çok heyecanlı. Bir de Magic Keyboard'larını da alıyoruz. Göstereceğim şimdi size hangisini aldığımızı. Gösteriyorum. Bir dakika. Bunu alıyoruz. Bu klavye ile birlikte alıyoruz. Bu birinci nesil klavyesi. Bunu tercih etmiyoruz.
Aynen.
Bu klavyesini tercih edeceğiz. 64 GB'larını alacağız. Şu çıkıyor mu? Çıkıyor. Ay. Şu iPad Air olanını alacağız. 4. nesil.
Uzay grisi olan.
Bayağı araştırdık. Aşkım şunu takar mısın? Takamadım tek elimle. Aynen bu. Bunun arkasında manyetiği var zaten. Klavyeye oturuyor.
Şöyle.
Bu bayağı araştırdık. Biz bir aydır araştırıyoruz. Şu anda en iyisi buymuş. Tuğberk mouse seçiyor. Tablete uyumlu mouse, Bluetooth mouse alacak. Öyle işte. Bakalım şimdi bekliyoruz. Tabletlerimizi getirecekler. Şimdi biraz indirim talebinde bulunduk. Bakalım indirim yapılacak mı? Bekliyoruz. Oradan talep gönderdiler. Yani mouse falan da alıyoruz. Hepsi kaskosu da var normalde. Bir senelik kasko da istedik. Kırıldı vesaire. 3 kere yapıyorlar. Onda sıkıntı olmuyor kasko yaptırınca. O da indirimli yaptılar bize. İkisini 1000 lira gibi bir fiyata yapıyorlar. Ama biz yine de birazcık böyle indirim yapsalar çok iyi olur tabii ki. Bekliyoruz hala, bakalım o aşamaya gelmedik. Ödeme aşamasına. Evet. Şu an video başladı.
Evet arkadaşlar, şu anda ürünlerimizi aldık.
Taş kağıtım... <laughs> Taş kağıt.
Masaya koyduk.
Evet.
Şimdi Sude'yi yeneceğim, o ödeyecek tabii ki her zaman gibi.
Onlar bir indirim talebinde bulundular. Onu işte şimdi bekliyoruz.
Şu an bizim sesimiz duyuluyor mu acaba? Duyuluyor.
Duyuluyordur mikrofondan büyük ihtimalle.
Ha, evet, tamam.
Şimdi taş kağıt makas oynuyoruz. Bakalım kim ödeyecek.
Evet, hazır mısın? Aşkım. 1 2.
<laughs> Hazırım. Bir dakika.
Hazır ol, kartını hazırla. <laughs> Ben getirmedim bile kartımı.
Tamam.
Ödemeyeceğim ki.
Ya yok artık.
Evet hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Tamam.
Taş kağıt makas.
<laughs> Ben kazandım.
1, 1, 0. Bir dakika, bir dakika. Tamam oğlum. Daha 3 olan kazanıyor. Tamam mı?
Tamam, 3 olan kazanıyor. Dur bir dakika.
Sol. Hadi. <laughs>
1, 2,
Zaman sene ne?
1, 2, 3.
1, 2, 3, 2. Tamam.
Kazandı.
1, 1, 1, 1, dur.
1-1.
3'te bitiyor. 1, 2, 3. Kazandım. Makas. Taş makas.
Aa, kazandı.
2, 1. 2, 1. Tamam dur.
Tamam bitti. 3 el oynadık işte.
Hayır, 3 olan kazanıyor.
3 mü olan kazanıyor?
Evet, 3 olan kazanıyor.
Öyle mi?
Aynen.
Neyse tamam.
Niye seviniyorsun? 2 oldu.
Abi hayır, sevinmiyorum yani. Tamam yeter.
Yenilmek mi istiyorsun? Tamam. 1.
Dur.
Dur. Bir dakika. 1, 2, 3. Ben kazandım aşkım. Ben kazandım. Geçmiş olsun. Evet. Seni alalım kasaya. <laughs> Hemen kartını ayarladım.
Ben ödüyorum mu gerçekten? Videonun mikrofonum da gitti. Kendime bir mikrofon da alayım.
Aynen. Kendine mikrofonu da al.
Bir tane daha mikrofon alayım ben.
Zaten sana şey yaptı, kaçtı. Şu şeyleri de ben alayım. Soğutucu lazım da.
Ya.
Sana bir tane de. En pahalı.
Böyle yüzsüzlük, böyle arsızlık yok.
Aşkım tost makinesi lazımdı annem, onu da alabilir miyim?
Allah'ım ya Rabbim her şeyi istedi şu anda. Yüzsüzlüğün bu kadarı.
Tamam neyse aşkım, lütfen kasaya gidip ödeyebilir misin?
Ben şu an yenildim mi hala idrak edemiyorum. Aşkım yarısını sen ödesen.
Olmaz öyle, senden çıkacak.
Klavyeleri sen öde.
Yok bebeğim. Bir dahakinde ben öderim. MacBook Pro alacağım zaman onu öderim.
Gidiyor bir de.
Hem de iddia bile şey bile yapmayacağım.
Utanmaz gidiyor.
Taş kağıt makas bile yap.
Çocuk kandırıyor sanki, bir de bana yemek ısmarlayacakmış ben ödüyorum diye.
Ben sana yemek ısmarlayacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir daha yapalım.
Niye? Niye bir daha yapıyoruz?
Geçerli bir sebebim yok gerçi.
Kazandın işte. Sen şimdi evet fiyatı son öğrenelim.
Evet, son fiyatı öğrenmeye geliyoruz. Ben ödeyeceğim için hiç öğrenmek istemiyorum şu an.
Başkan ona ihale kaldı. <laughs> Ödemeyi o yapıyor.
Üf. Haksızlıktır bu arkadaşlar ya. Üf. Tabletlere indirim yapmışlar. Şimdi tekrar söyler misiniz?
Evet, sen ödüyorsun bu arada.
17.398. Yüzüme vurup duruyor.
Güzel mi?
Neyse tamam. Yapacak bir şey yok.
Ama şu anda ödemeye gidiyor. Öde hadi öde.
Şu an ben rüyada gibi. Hiç böyle bir şey hayal etmemiştim ben buraya gelirken.
Pişman mısın?
Tabii ki değilim yani, kendime de almış oldum sonuçta ama kamerayı tutan kişiye de aldım. <laughs> Şaka şaka, helal olsun sana. Güle güle kullan. Bir dahaki ay sana neler aldıracağım.
Neyse bir dahaki daha fazla olacak.
Bir dahaki videoda ne istiyorsanız ne olur istediğinizi yazın çünkü o ödeyecek. Ben çıksam da o ödeyecek. Bundan sonra asla ödemem.
Ama taş kağıt makas yaparsak yine ben ödemeyeceğim yani.
Hayır, bundan sonra ben asla hiçbir şey ödemem.
Ben kazanıyorum.
Bakın oradalar. Kamerayı böyle tutsana aşkım. <laughs> Mikrofon geldi. Arkadaşlar aldık şu anda.
Arkadaşlar beleşe getirdim iPad'leri yine. Bedavaya geldi vallahi.
Ben var ya bir dahaki ay ne acırım.
Bunun hayalini kuruyordum hep.
Var ya lüzumsuz.
Ama yine sana çıkarsa ne yapacaksın?
Hatta ne yapacağım biliyor musun? Alacağım anasını satayım. Hepsiyle de çekiliş yapacağım. Kendim de kullanmayacağım ya. 17.000 lira ödedim ya.
Ama yine sana kaçacak aşkım. Sen o parmaklarınla şifreyi yine gireceksin yani.
Ben şimdi akşam şunun bir kredi kartını alayım da.
Ben bir yemek ısmarlayacağım sana, merak etme.
<laughs> Acısını yemek istemem. Şu an herhangi bir sıkıntısı var mı diye kontrolleri sağlanıyor. Kutu açılımını poşetinden ben yapamadım, üzgünüm. <laughs> Olsun.
Yine incelemeyi yaparız. Bir de jelatini çıktı aşkım.
Aynen.
Tabii jelatini çıkartma işi güzel.
Aynen.
Aynen.
Onun zevki ayrı.
Bakıyoruz çalışıyor mu diye. Herhangi bir sıkıntısı gözükmüyor şu anda.
Gayet şey. Bence güzel ya. Şu an gözüm alıştı bayağı rengine.
Tabii canım.
Renk en güzel rengi bu.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Zorlu bir mücadeleden sonra o kadar...
Evimize geldik.
Kamera biraz şey mi? Bir dakika.
Evet aşkım, aşağı biraz indirebilirsin kamerayı. <clears throat>
Evet arkadaşlar, zorlu bir mücadele sonrası.
Evet, taş kağıt makas sonrasında Sude'ye ödettiğim hesaptan dolayı aşırı memnunum ya.
Aynen, ben ödedim arkadaşlar. Sorun değil yani, benimkileri hesaba katmazsak Seninkileri ben ödemiş oldum. <laughs> Ya ben zaten kendimi alacaktım.
Benimkiler bir mouse daha fazla. Yani.
Ama sen bana alsaydın tabii daha güzel olurdu.
Ben de kendimi alacaktım. Sana da alacaktım.
Neyse, bir dahaki ay sen de bana MacBook Pro alırsın artık.
Öyle oldu. İnşallah bakalım. Ben pek almayı düşünmüyorum.
Bana alacaksın, kendine değil.
<laughs> Hayır, yine sen ödeyeceksin. Yine bir oyun oynarız. Yine sen ödersin.
Bu sefer hileyle hurdayla çözeriz arkadaşlar, inanıyorum.
Yani. Ben şansım.
Bir şekilde yani ben çıksam bile ödemem bu saatten sonra hiçbir şey, o kadar söylüyorum.
Öyle bir şansın yok canım da.
Bir hata yapmışım ben şu anda.
Öyle bir şansın yok canım senin de.
Mikrofonu takmamışım. Bir dakika arkadaşlar.
Aa. Sesimiz gitti mi acaba?
İlla ki gitmiştir.
Tamam.
Neyse arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomuzda görüşeceğiz. Bir sonraki videomuz kutu açılım videosu olacak.
Kutu açalım. Özelliklerini falan tanıtırız.
Aynen.
Biraz inceleriz.
O kadar zor şartlarda geldik ki eve, yakında diye yürüyerek gittik.
Evet, saçlarımız falan hep ıslandı, ıslak içinde.
Mahvolduk yani. Bu benim iPad'im, rose gold olan.
Bu da benim beleş olan iPad'ım.
Tuğberk'i son anda <laughs> Space Gri'ye ikna ettiler.
<laughs> Bu beleş.
O gök mavisi istiyordu ama Space Gri vardı.
Aynen. O yoktu. Bir de çok yağmur vardı. Biz de Space Gray aldık mecburen de zaten Space Gray daha güzeldi.
Artık biz de aldık yani, uğraşmadık.
Siz de videolarda, açılışlarda şimdi göreceksiniz zaten.
Bunun aynen fiyatı 5799 liraydı. iPad Air'ın bir tanesinin 50 lira indirim yaptılar. İndirim talebinde bulunduk şeye, merkezine.
Evet, çok büyük bir indirim yaptılar bize. Biz bir çikolata verdik, aldık ikisini de yani.
Aynen. O kadar değil. <laughs> Aynen.
Çok büyük bir indirim bize yaptı.
Neyse, mouse aldı. Mouse'u en azından bedavaya gelmiş gibi bir şey oldu.
Aynen. Mouse da şöyle Microsoft'un uyumluymuş bu da.
Aynen. Bluetooth.
Apple'ınkini almadık boşu boşuna. Yani 1000 lira, 1000 küsür dediler.
1000 küsür lira. Aynen. Bir de Microsoft'unkini aldı.
Gerek duymadık yani mouse.
Bu da 159 liraydı mouse'u.
Evet.
İşte bu Rose Gold. Bunu kutu açılım videosunda göstereceğim.
Şu Magic Keyboard'larını ben çok beğendim aşkım.
Evet, Magic Keyboard'ları güzel.
Yani açıkçası.
Bunların jelatinleri şu an açılmış şekilde.
Bayağı hoş ya.
Çünkü orada açıp kontrol ediyorlar.
Orada denedik.
Herhangi bir sıkıntı var mı sonradan.
Ama klavyelerin açılmadı, onlar açık.
Aynen, sorun olmasın diye. Klavyeler böyle duruyor.
Evet.
Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bu ikinci nesil olanı. Birinci neslin şeyi yok. Touch bar mı deniyor ona?
Evet, o yoktu onda.
Ne deniyor?
Evet, touch bar aşkım.
Öyle bir şeydi. Aynen.
Dokunmatik şey ekran.
Dokunmatik o şeyi var ya hani bilgisayarlarda.
O da mousepad yani aslında.
O yoktu. Biz onu tercih etmedik.
Mousepad.
Aynen. Biz de bunu tercih ettik.
Touchpad tam olarak.
Bunun da fiyatı 2500 lira.
Bunda bir indirim uygulamadılar.
Bununla aynen indirim olmadı.
Reddettiler maalesef. Herhalde kampanya ürünü bunlar.
Fiyatını zaten ben o kadar hatırlamıyorum ki fiyatını o anki şokla. 16.653 56.
56. Tam ödedin sen.
Aynen öyle bir şey ödedik. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım kullanacağız, açacağız.
Bunların da incelemesini bugün bu videodan sonra yaparız.
Aynen, çok detaylı bir inceleme videosu yükleyeceğim.
Evet.
Çünkü biz mesela bunu bir aydır falan araştırıyoruz, alacağız ama tam böyle içimize sinecek şekilde YouTube videoları bulamadık. Onun için sizin de bulmanız açısından biz de size bu şekilde içerikler üretmeye devam edeceğiz. Abi iPad Air aldı, 10 tane video attı demeyin. Çünkü gerçekten çok ince detayları var bilinmesi gereken.
Evet, oyunlar oynayacağız. Özelliklerini tanıtacağız.
Aynen.
İşte keyboardlarıyla falan nasıl oyun oynanır, mouse'la.
Aynen.
Aynen öyle işte.
Ne işe yarar gibi tabii.
Öyle arkadaşlar.
Konuşamadım tam.
Videonun sonuna geldik. 16.656 lirayla videoyu kapatıyorum. Bu değil. Ben kapatıyorum videoyu. Sen kapatamazsın.
Ben de oynuyorum. Ben de oynuyorum videoda, bir şeyler yapıyorum ben.
Sen kapatamazsın videoyu. Ben aldım. Ben kapatıyorum.
Ama bir şeyler ben de yapıyorum burada.
Dün diyor ki ben de videona katılıyorum diyor.
Seni yeniyorum.
Allah razı olsun, imza isteriz artık. Neyse arkadaşlar.
Aşkım ondan demedim ki onu ben. Yani bir emek veriyorum. Burada videonun içinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Emek mi? Ben maddi manevi emek vermişim bu videoya.
Aşkım 50.000 tane iş yapıyorum.
İzlenmezse.
Yani burada
Sen ödeseydin o zaman.
ne yapalım, sana çıktı. Yapacak bir şey yok.
Neyse, lafımı da sokarım. Hadi arkadaşlar <laughs> görüşürüz.
<laughs> Tamam, bir dahakine beraber öderiz. Hadi yarı yarıya öderiz.
Beraber yok sen.
Tamam.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşürüz.
Hepinizi çok öpüyorum.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve istediğiniz videolar varsa yorumlarda bize belirtin.
Olsun, isteyen olsun gönlünden geçen aşkım, boşver.
Hoşça kalın.
Gönlünden kopan olsun.